Selamun Aleyküm ve Rahmetullah değerli Müslümanlar. Ee, üçüncü senemize girdik. İnşaatımıza başlayalı. Allah'ın izniyle siz değerli Müslümanların vesilesiyle kaba inşaatını şu şekilde bitirdik elhamdülillah. Şu şekilde göstereyim inşallah. Değerli abiler, kış geliyor. Ee, diğer yerimiz hem küçük hem de rutubetli olduğu için e, orayı kapatmak zorunda kaldık. Çünkü derslerimiz ve sohbetlerimizin devam edebilmesi için bizim en azından bir katı bile olsa burayı faaliyete koymamız lazım. Bu bağlamda siz değerli Müslümanlardan bu sadaka-i cariyemize ortak olmanızı istiyoruz. <clears throat> Allah Subhanahu ve Teala yapacağınız bu yardımları şimdiden kabul buyursun. Sadaka-i cariye olan amellerden yazdırsın. Küçük veyahut da büyük bir miktar demeyelim, inşallah kim ne kadar gücü yetiyorsa eee, bu hususta bizlere yardımcı olsun. Eee, çünkü talebelerimiz var, eee, kardeşlerimiz var, sohbetler eee, kısıtlanmış şu anda, derslerimizden geride kaldık. Eee, bunları tamamlayabilmemiz için siz değerli Müslümanların eee, desteklerine ihtiyacımız vardır. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.